İsterse babam olsun.
Sen öyle anlat. Sen öyle anlat da.
Dur sen sabahleyin adam kafasını vurdu, sen ne dedin? Şaban ne dedi?
Baktım bana bağırdı falan, ben de.
Ne dedi?
He?
Ne dedi?
Ya ne yapıyorsun falan adam.
Lan sen ne dedin ona?
He?
Sen ne dedin?
Ben de dedim ya dedim abi sıkıntı yok. <laughs>
Oğlum demek ki bize yalan söylüyorsun.
Ya.
Vallahi yalan değil.
Lan bana ne bağırıyorsun demişsin.
Sen kimsin ulan?
Demedin mi?
Ya dedim ne bağırıyorsun lan dedim. Aynen bu şekilde. Niye lan demek ne amına koyayım?
Öyle.
Lan demek sanki ana avrat küfür mü ediyor?
Eşek demek. Lan demek eşek demek.
Ha? Yemin et.
Vallahi.
Memo nasıl eşeğin cinslerini biliyor ha.
Sen. Aa, adama bak baba. Bu alem.
Bak konuyu nasıl değiştiriyor ha. Mecit abi kaç tane eşek cinsi var? Ha?
Bu zamana kaç kaç çeşit renk eşek gördün Mecid abi?
Sen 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 Şaban'a ne dedin Şaban'a?
Ya iyi hoş adam da kardeşim ben istemiyorum. Tipi hoşuma gitmiyor. Güneşten yüzün gözükmüyor ha.
Vallahi görünüyor.
Para yok.
Vallahi görünüyor.
Tamam, kimde ne var? Kimde ne var?
Ya kardeşim iyi oldu, işini görsün rahatladım.
Şimdi sen Şaban yanında çalışmak istemiyor mu?
Yok abi.
Ha?
Yok.
Niye?
Bana ne ya?
Ya niye çalışmıyor?
Bilmiyorum valla ben de çözemedim. Bak Allah bak valla ne beni yoruyor ne şey yapıyor, bağırmıyor, küfür etmiyor. Kur'an çarptı.
Oğlum az önce ne dedin sen?
Ne dedim?
Demedin lan bana hep itici itici konuşuyor.
Ha itici itici konuşmaları var, Allah var, o doğru kanka, o doğru, itici konuşmaları var.
E bana sikli mikli konuşuyor dedi.
Yok sikli konuşmuyor. Boruya küfür ediyor, benim zoruma gidiyor.
Hay, hayvan demedim mi? Adam başını kırıyorsun. Hayvan.
<laughs> Kapa, kapatır mısın?
Kapat. Kapat. Tamam Sedat kapat da söylesin hadi.
<laughs> Tamam hadi söyle abi.
Tamam mı?
<laughs> Ya kanka söyle.
Cebine bak.
Tamam tamam. Oğlum anlatsana, niye korkuyorsun lan?
Ya tamam ayrıldık ayrıldık, korkmuyorum artık. Yarın yok.
Şimdi sen Şaban yanında çalışmıyor mu?
Heh.
Hele yemin et.
Vallaha.
Çalışmayacaksın.
Vallahi sabah böyle bugün çalışmıyordum. Şaban abi dedi gel bari bugün idare et dedi. Yüzün gülsün dedi falan filan. Dedi yarın şey yaparsın. Tamam sen bilirsin.
Peki şimdi sabahleyin Şaban yanına gideceğim. Ben senin yüzünden eğer gittiğini görsem yüzüne tükürürüm mü?
Yok tükürme. Yok değil.
Sa Sedat ben balgamı alacağım.
Uh.
Akşamdan balgam toplayacağım.
<laughs> Kavanoza. Ay çıktı valla.
Tamam işte.
<laughs> Çek çek.